Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi kapışmanın yeni bölümüyle karşınızdayız ve artık her maç kapışmada final olacak. Nasıl final olacak? Ümit abi şu an neredeyse şampiyonluğu %99 garanti gibi bir şey. 4 maç kaldı. 4 maçı da ben kazanırsam ben şampiyon olurum. Fakat Ümit abi 4 maçtan sadece bir maç kazanırsa bu maçta dahil Ümidi Zıbabo şampiyon olur. Ümit abi helal olsun.
Arkadaşlar inanılmaz heyecanlıyım.
Bir şey diyeceğim. Umudumu kaybetmeyeceğim. Eğer şampiyon olamazsak bu zamana kadar benim yanımda olan kardeşlerime çok teşekkür ederim arkadaşlar. Elimden geleni yapacağım. Gücüm buymuş. Adam kaç yıllık pesçi, ben direnebildiğim kadar direnebildiğimi düşünüyorum Ümit abi.
Arkadaşlar 40 hafta oldu. 10 ay. 10 ayın finali.
40. Evet, 20 puandan döndük falan, neler oldu. Şu an puan farkı 10 arkadaşlar. Bu videoların, daha doğrusu kapışmanın artık finaline yaklaşıyoruz. Benim like istememem gerekiyor. En az 30 binden başlıyoruz arkadaşlar. 30 bin beğeni gelirse finale çok az kaldı. Çok mutlu oluruz. Size güveniyoruz.
Gençler 30 bin like'ı rahat devirin.
Evet, size güveniyoruz.
Ölüm kalım maçı.
Şimdi kadromuzu verelim. Arkadaşlar kadrolar bu şekilde. Sol taraf benim, sağ taraf Ümit abinin. Ben Azpilicueta'yı aldım takastan 90 yaptım. Jordi Alba'yı da 90 yaptım. Beklerimi geliştirdim. Şimdi maça. Ve Ankara Allianz Arena'da son 4 maçtayız. Fırtına gücü. Ya konuşamıyorum, elim ayağım.
Senin evinde son 2 maç.
Ben aynen Allianz Arena'nın son 2 maçındayız. Konuşamıyorum heyecandan. Arkadaşlar Ümit abiye bırakıyorum kendime.
Bu arada arkadaşlar bu maçta veya yarınki benim kanalımdaki maçta şampiyon olursam son 2 maçta ilk 11 ve takımı silme cezalı yapacağız.
Ama şampiyon olamayacağın için Ümit abi.
Kimsenin anısı kalmayacak. Ah.
Azpilicueta oyun oğlum bak, beksiz oynamıyoruz artık. Aldık takasla bir şeyler yapalım. Nainggolan it oğlum. Ama it oğlum. Helal Zico. Zico verdi o da. Neyse.
Hadi Grizo.
Baresi. Hala silinmedi la Baresi abi.
Harbi lan Baresi bu yıl aynı Pique gibi oldu.
Aa.
Bitirdi bu yıl resmen.
Baresi abi çok iyi çıkardım yine şey oldu.
Geçen yıl da Pique sona kadar silinmemişti.
Değil mi?
Ya bir de ben şanssızdım ya. Ben neredeyse 6 maçtır üst üste yeniyorum ama hiç iyi oyuncunu tutturamadım.
Abi yapacak bir şey yok. Şampiyon ben oldum. Niye şimdi o geçen yıl açıyorsun ki? Eski eskide kaldı. Eskiler eskiden güzeldi Ümit abi.
Onu sana demeli. Sen hep eskide yaşıyorsun ya.
Vay be. Verdi oradan Nainggolan. Nainggolan uzaklaştırdı şu anda Ronaldo'ya doğru. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Faul yaptı ama bir şey olmaz. Ben mi yapmışım?
Sen mi yaptın ben mi?
Sen yaptın da.
Ya küçücük Jordi Alba Ronaldo'ya nasıl faul yapıyor? Bana bunu anlatır mısın baba?
Şu ekrandan oynayacağım ya. Bu ekran daha parlak. Aşağı verdik Baresi. Baresi yukarı verdi. Azpilicueta. Küçük bu ekran ama Zico. O da verdi. Embo alabilir mi? Alamadı. Bu ekran küçük ya, oynanmıyor. Zico. Verdi Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo Mbappe'yi orada gördük. Mbappe. Van Dijk son anda ölümcül bir tutuş.
Nasıl oynanmıyor la?
Güzel biraz konuş lig hakkında. Ya OBS ekranına bakıyordum.
Arkadaşlar 40 hafta inanılmaz bir sezon geride.
Ama iyi direnmedim mi?
İnanılmaz bir sezon geride kaldı. Ya bu yıl benim yılımdı. Açıkça bir söylemen lazım onu.
Ne?
Çünkü sana çok büyük kışkırtmalar çektim. Yedeklerle falan oynadım. Yani bu yılı bir şey yaptım, domine ettim.
Ama tamamen değil.
Ama böyle bireysel olarak senin çok güzel bir yılındı.
Evet abi.
Yani Muslera olsun, inanılmaz ortaya çıkışı. Sonra şeyin Griezmann, o inanılmaz uzaktan gol.
Nüye. Ya Griezmann hep böyle abi. Griezmann hep böyle ya.
Offside.
Azıcık bastım. Kur'an çarpsın azıcık bastım.
Oğlum voleyi nasıl vursun Mbappe ya?
Kafa vursun, bir şey yapsın.
Ya da pes ya pes. Klasik pes.
Azıcık bastım ya.
Ama yani bu yıl harbiden de çok güzel şeyler yaşandı.
Bu yıl geçen yıla göre daha güzeldi biliyor musun abi?
Tartışılır. Geçen yılda Mbappe çılgın.
Abi geçen yıl sadece Mbappe şov yapıyordu ama geçen yıl.
Ama bak Mbappe vardı. Gerçi doğru bir Mbappe vardı.
Geçen yılın bir konuştu hatırladığı şey Mbappe değil mi senin şu an?
Aynen aynen.
Bu yıl ama Muslera, Griezmann, Adriano.
Bu yıl unutulmayacak çok şeyler var ya.
Düşün. Bu yıl efsaneler vardı. Geçen yıl sadece Mbappe. Mesela Ümit abi takımda bir efsane çıkmamıştı. Şimdi Adriano falan çıktı. Ve şeyde çıktı.
Bu yıl Adriano var.
Beckenbauer falan.
Bu yıl Adriano vardı. Beckenbauer vardı. Yani inanılmaz bir yıldı ya.
Harbi güzeldi.
Hayır ama işte hayır o ilk şeylerde yoktu.
Sonradan da bug'lıydı ama.
Sonra hani seninkini sildik. Mor kartlar falan çoğaldı. Sonra ben seni oynatmana izin verdim ya.
Orada da iyi oynadı Ümit abi.
O orada çok etki etmiyordu.
Ama oynuyordu yine.
Oynuyordu ama o beni ezdiğin şeyler gibi değildi. Ama yani şey inanılmazdı. Bu arada arkadaşlar golazo Griezmann.
Gol attım Ümit abi.
Şampiyonluk da geliyor muyuz? Haydi beyler. Haydi beyler.
Sen garanti yediğin için rahatsın tabii değil mi? Garanti.
Abi ben rahat değilim. Böyle heyecanımı yansıtmamaya çalışıyorum. Ama elim ayağım titriyor oynarken.
Ya video çekmek çok garip bir şey ya. Konuşman lazım. Konuştuğunda gol yiyorsun. Hadi Ronaldo kick boost deneme 1 2 3.
Dondurma selamünaleyküm der adama.
Ben dondurmayı da antrenman bastım. Sağ ol, ortaya gönder oğlum. Bir yere indir Allah rızası için şampiyonluk maçı. Zico. Ronaldo aferin oğlum. Danilo'ya bak nasıl koşuyor.
Danilo Şef. Vay be, Danilo Şef de şampiyonluk kupası görecek la.
Beleşe var ya. Hak ediyor muydu?
<laughs> Oğlum adam oynamadı bile.
Ha?
Aha. Bu adam hak etti be. Bu adam hak etti.
Bu adam markette.
Bu adam sana 7 gol attı. Onu asla unutmayacağım ölene kadar.
Ya artık sussam mı abi?
Bir oyuncunun 7 gol atması neydi ya? Ulan Lorke 5 attı.
Artık sussam mı?
Bak Batistuta bir maçta 4 attı. Lorke bir maçta 5 attı ama Griezmann bir maçta 7 attı ya.
Allah Allah.
Ankara Allianz Arena'da direkten geliyor. Emrecan'ın oyuncularının eli ayağı titriyor aga. Oha, topun önüne geçtim lan.
Artık şu topu ver.
Neden verelim?
Zico. Aşağı verdi Embo. Embo da Ronaldo'ya. Ronaldo Embo verdi. Ronaldo tekrar Embo aldı. Eşyada Embo'yu gördük. Mükemmel goller bunlar.
O da girmiyordu hasta. <laughs> Vay arkadaş.
Sevinemedim. Şok geçirdim bir an, sevinemedim. Ay işte bu. Tamam işte biz sevineceğiz.
Bir ayak koyamadınız lan 2 saat. Şuna bak.
Harbi.
Hep bir adımla kaçtı önümden.
Bu da aynı direkt ha, aynı yer.
Haydi beyler.
Hadi bak, dakika 58, Sivas'a buradan selamlar.
Hadi Ronaldo. Ver oğlum pasını. Griezmann. Griezmann. Oh! <laughs> He?
He?
El mi aldım?
Offside mi? Ne la bu?
Faul mü?
Bakacağım.
Baresi'ye faul yapmışım. Ne alaka?
Ha, ayağa basıyorum. Bir ara indi içe.
Koulibaly.
Oo! Oha!
Nainggolan.
Oha!
Yıllar sonra böyle bir gol. Of.
Oha! Çok tam oturdu ayağına.
Of, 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 of.
İşte bu. Bak.
Ve dan.
Abi tam oturdu. Münya atmıştı en son böyle.
Mükemmel oturdu.
İşte bu, öndeyiz. Hadi bakalım son dakikalar artık.
Aylar yıllar sonra.
Kopus vermeyelim, tamam. Van Dijk.
Şurada gördüm. Oh yeah, oh yeah. Griezmann, Griezmann, Griezmann verdi pasını. Messi ve gol. Kontra atak derler buna birader.
Dakika 83 ya.
Dam, dam. Dam, dam. Dam, dam. Arkadaşlar deplasmanda kupayı çok da kaldırmak istemiyorum. Bakalım.
Verdi yukarı.
Ankara Allianz Arena'da bayrağı dikip kupayı kaldırmak. Vallahi büyük bir şey.
Sağ ol, verdi orada Jordi Alba'ya.
Hadi beyler.
Dakika 89.
Hadi beyler.
Vieira.
Selamun aleyküm.
Vieira! Lütfen lütfen. Bir şey diyeceğim.
Oy.
Uzatmalarda kazanırsam şampiyon olma şansım var mı?
Oy.
Ümit abi.
Lan.
Ümit abi, uzatmalarda kazanırsam şampiyon.
Dikin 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 dikin.
Faul.
Ne var hoca?
Penaltı. Vallahi penaltı olsun.
Sen mi yaptın ben mi?
Penaltı olsun ya. Sesim geliyor mu benim? Sabahtan beri sesim gelmiyor herhalde.
Evet.
Ya.
Ben Ayşe Muslera olaydı.
Griezmann hadi.
Kaç metre lan?
91. 27 metre Griezmann 91 şampiyonluk maçı için. Griezmann. Griezmann. Ümit abi uzatmalarda kazanırsam şampiyon olma ihtimalim var mı?
Var.
Var mı? Tamam.
İlk kupayı kim kaldırdı?
En son kupayı kim kaldırırsa şampiyon olur. Son şampiyon benim. Sen şampiyon.
En son kupayı ben kaldırdım. Şampiyonlar Ligi.
Ziraat Türkiye Kupası şampiyon.
Oh! Yine girmedi lan.
Sonunda be!
Aa! Koulibaly ya.
Sonunda be! Ah.
Koulibaly ne yapıyorsun ya?
Abi ne bu direkt bir maçta 3 tane direkt lan. Yeter.
Oğlum girmiyordu bu var ya.
Makine Lewandowski.
O değil de Koulibaly'e bak, izledi izledi. Ya bizimkiler evde bitirmek istiyor ya.
Aa öyle mi oluyor? Öyle mi istiyorlar?
Deplasmanda kupa kaldırmak olur mu ya?
Onlara söyle, oraya da geleceğiz.
Gördüm. Gördüm. Hadi be.
Azpilicueta. Verdi o da şimdi Griezmann. Griezmann. Bizde olsun. Maç biter. Bitireceğim. Bitiyor. 3-2 kazanıyoruz arkadaşlar. Kaldı son 3 maç. 4'te 1.
Puan farkı 8.
8'i severiz. 4 maç.
Arkadaşlar çok da gönlüm yoktu bu maçta zaten.
Ha.
Bakalım ama evimde bitireceğim bu işi.
Evet.
Bingo mu?
Şimdi bingo.
Gençler ben takımımı iyice karıştırdım.
Evet.
Hadi son kez şurayı da karıştırıyorum. Hadi bakalım.
Ümit abi karıştırdığına göre
Ya şampiyonluk kupasını kaldıracak biri silinmesin de.
ben abi defanslar ve kaleci demek istiyorum. Ya sağ stoper, sol stoper, kaleci demek istiyorum. Kaleci.
Ah ya.
Kim? Kim?
Karıştırmamıştım takımı. Donnarumma.
Donnarumma. Yedeği var mı? Yok.
Bakmam lazım yedekte kim var.
Donnarumma'nın yedeği yoktur.
Arkadaşlar pozisyona göre sırala diyoruz. Kaleci yok. Donnarumma başka yok.
İşte bu.
Curtis falan var.
Donnarumma finale doğru siliniyor arkadaşlar. Teşekkür ederiz Ümit abi. Sildin mi?
Siliyorum dur.
Sildikten sonra sen videoyu kapat. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Tamamdır. Sildim, bay bay be.
Bay bay.